Sıradaki haberi şaşkınlıkla izleyeceksiniz. Çünkü böyle bir seyyar satıcı şimdiye dek ne görüldü ne duyuldu. Ürünlerini kötüleyen, yerden yere vuran Ayvalıklı eskici Ferdi'yi Show Haber buldu. Bu eşsiz satış pazarlama yönteminin sırrını sordu.
İster alın ister almayın, hiç umurumda bile değil. Alacaksın da ne olacak? Zengin mi olacağım? Yo. Şimdi alırsın, iki dakika sonra pişman olursun. En iyisi hiç bulaşma daha iyi. Ürünlerimiz yarım saat garantilidir. En fazla yarım saat dayanır bunlar.
Seyyar satıcı ama sanki niyeti satmamak gibi. Tezgahındakileri güzellemek yerine kötüledikçe kötülüyor.
Sana satışçı değil de satmamacı mı diyorlar? Ne diyorlar?
Herkes satmaya çalışır, ben satılmasın diye elimden geleni yapıyorum. Daha ne yapayım?
Adı Selahattin Morgül, namı diğer Eskici Ferdi. Ayvalık'ın en meşhur seyyar satıcısı. Çünkü
Bana Ayvalık'ta otuz senedir Ferdi derler. Benim adım Ferdi değil. O da sahte.
Ne?
Bir tek numaram doğru.
Satış yapmak ayrı bir meziyet ama Ferdi abinin satış yapmaması meziyet. Nasıl mı?
Ya ister al ister alma, hiç umurumda bile değil diyorum ben. Başka işim yoktu da sizinle mi uğraşacağım?
beş para etmez şeylerle dolu dediği arabasıyla sabahtan akşama sokakları turluyor. Aksi halleriyle herkesi kırıp geçiriyor.
<laughs> Satılan mal geri alınır, parası iade edilmez. Bu durumda aynı malı iki defa satarım.
Sen nasıl satış yapacaksın Ferdi abi?
Ben satış yapmıyorum, benim doğal halim bu. Bana para lazım değil.
İleride bir gün
Zengin olursam gelin etrafımda toplanın emmi.
kaşı gözü kara yarim, saçlarını tara yarim.
Al beni götür diyon da hani cepte para yarim.
Ferdi abi, ben hayatımda senin gibi bir satıcı görmedim.
Bulamazsın, yok. Türkiye'de tek.